Geldik ama ne yazık ki sizi bulamadık. Kargonuzu şubeden alabilirsiniz. Biz nasıl yokmuşuz Kutlucan?
Buradayız.
Ulan aşkta kaybettik. Bari kariyerimize odaklanalım diyoruz. Kargo sipariş ediyoruz, yeni bilgisayarlar. Kargo yok işte. Yok. Ben sabahtan beri buraya kendimi çiviledim, zımbaladım kargo gelecek diye. Gözlerim açık şöyle bakıyorum. Geldi mi kargo? Sen gördün mü Kutlucan kargoyu?
Görmedim abi.
Halis gördün mü?
Yok abi.
Yok abicim, kargo yok. Nerede bu kargocular?
Vural'ın bilmediği şuydu. Kargocuları bugüne kadar gören olmamıştı. Onlar ormanın derinliklerinde bir köyde yaşıyorlardı. Uzun yıllardır ormanın derinliklerinde yaşayan üniformalı insanların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine kargocu derlerdi. Bir gün ormana yolunuz düşerse eğer etrafı dikkatlice dinleyin. İyi bir tüketici olursanız belki kargocuları bile görebilirsiniz.
Yani şimdi ben iyi bir tüketici olamadığım için göremiyorum değil mi bu kargocuları?